Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir C M on yedi videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi e, ilk maçımız Galatasaray'la ligde. Bugün sizlerle birlikte tekrardan söyleyeyim. Her takımdan bir oyuncu alma rebuild challenge'ımıza devam ediyoruz. En son Fenerbahçe'yi almıştık ve ona bir sürü transferler yapmıştık her takımdan. Birkaç takımdan ikişer transfer yapmıştık. Onları bir dahaki sene onlardan yani alamayacağız oyuncu futbolcu. Bir anda konuşamadım. Neyse biz hemen e, videomuza başlayalım. Galatasaray'la oynayacağız ilk maçımızı ve şöyle bir şey yapacağız. Sen çıkıyorsun Lens. Hatta şöyle yapalım. Goev buraya gelsin. Sen böyle gel. Yekta Kurtuluş geliyor Dosa. İlk maçımızı şöyle hemen hazırlayalım. Bataş yedeklere gelsin. O kanada sen giriyorsun. Van Persie sen gel. Ahmet Çalık da yedeklere girsin. Neyse. Aynen arkadaşlar, ilk on birimiz. Aa bak burada İsmail'i unutmuşuz. İsmail Köybaşı çıksın. Thiago Pinto. Hatta Thiago Pinto da değil. Edin Visca'mız var bizim burada. Edin Visca'yı hemen yedeklere koyduk ve maçı başlattık. Evet. Aa bir saniye. Taktikleri ayarlamayı unuttum. Talimatları. Hemen ayarlayalım. Her iki kanat. Böyle miydi? Tempo hızlı, ikili mücadele dengeli. Pres yüksek. Uzaktan şutlar. Öyle böyle. Tamam. Böyle arkadaşlar. Hemen başladık maçımıza. Galatasaraylı arkadaşlarım da şu anda onlar yanlış anlamasın. Şu anda hepimizi Fenerbahçeli olduğunu düşünüyorum. O yüzden öyle diyorum. Bu arada Podolski eski takımına karşı gol attı. bir sıfır öndeyiz. İlk lig maçımızda. Dakika on dörtte gelen golle iki sıfır oldu. Leo kendi kalesine attı arkadaşlar. Leo kendi kalesine attı. iki sıfır. Ligde şu anda şampiyonluk bekliyorum. Ve Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmak istiyorum ilk sezondan. Çünkü bayağı transfer yaptık. Bayağı bir para harcadık. Yani gerçekten Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bekliyorum gibi. Ama bu sezon olamayız gibi geliyor bana.
Aynen, bu sezon olamayız. Bence. Sizce olur muyuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. üç sıfır olmuş bu arada ben konuşurken. Sinclair atmış. Biliyorsunuz ki Celtic'ten transfer etmiştik onu. üç sıfırın üstüne Galatasaray bir şöyle dört sıfır vardır. Selçuk İnan frikiyi kullandı. Oo, çok güzel kullandı ama kurtardık gibi. Korner de olabilirmiş. Ama kurtarmışız aynen. Ve Eren Derdiyok'la golü buldular Galatasaray. Eren Derdiyok çok sıkıntı ya. Keşke onu alsaydık. Podolski de güzel ama Eren Derdiyok da iyi. Sinan Gümüş attı. üç iki yaptı durumu. Arayı kapatıyorlar ama Podolski topu ağlara gönderiyor ve dört iki kazanacağız gibi geliyor bana. Aynen, başka gol olmazsa dört iki kazandık. Şu anda maç bitebilir. Podolski kullandı korneli ve maçta dört iki bitti mi? Evet. dört iki bitti maç. Bu arada kalelerinde Cenk Gönen var. Galatasaray'ın onun yerine başka bir kaleci almamışlar. Cenk Gönen verdi kalelerinde, onun yerine başka bir kaleci almamışlar dediğim gibi. Acaba satılacak futbolcularımız var mı? Hala. Çünkü satılmazlarsa onları serbest bırakmak zorunda kalacağız. Evet arkadaşlar, kimse almayınca ben de serbest bıraktım oyuncularımı. Mehmet Topal, Souza, Alper Potuk ve Pampersi'yi serbest bıraktık. Aslında onları satsaydık, birazcık daha bekleseydik daha iyi olurdu ama satmadık. Bugün yedekleri oynatmak istiyorum Konyaspor karşısında. Evet, yedeklerimizle çıkacağımız ilk maçımız böyle. Kadromuz Visca falan var. Şöyle ama ilk önce talimatları yapalım. Aynen, talimatları hazırladıktan sonra maçımıza geçebiliriz.
Bu arada e, Ali Turan eski takımına karşı oynuyor. Stoperimiz Ali Turan. Ve Cenk Tosun da bir sıfır yaptı. Onlarda da Sissoko var. Bizde de Sissoko var. Bu arada arkadaşlar bu bölümü beğendiyseniz like atıp abone olup emeğimi saygılarını çıkaracağınızı eminim. Ben her videoda böyle diyorum ama aslında yanlış söylüyormuşum. Ondan kusura bakmayın. Neyse siz anladınız. Arkadaşlar like atıp abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz. yüz aboneye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Daha doğrusu elli aboneye doğru gidiyoruz. Bu yolda bana yardımcı olursanız teşekkür ederim. Yani beş saniyenizi ayırıp like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Diyerek videoya tekrardan gidelim. iki sıfır olmuş. Edin Visca atmış. Babası İstanbullu Edin Visca'nın. Kadıköy'de. Bu arada Atıf Şeyşu da eski takımına karşı oynuyor şu anda. Atıf Şeyşu. Bu arada şaka yaptım. Edin Visca'nın babası falan İstanbullu değil. Cenk Tosun bir gol daha atarak ilk yarıya bize üç sıfır sağlıyor. Az daha dördüncü golü bulacağız arkadaşlar. Rebuild Challenge'ımızın dördüncü videosunda transfersiz kaldık. Bir dahaki Rebuild Challenge'ımızda da arkadaşlar Süper Toto birinci Lig'den bir takım seçip Süper Toto birinci Lig Rebuild Challenge yapacağız. Orada da her bir tane oyuncu alacağız. Her takımdan. Edin Visca dört sıfır yaptı durumu. Edin Visca bayağı bir iyi futbolcu bence Edin Visca. Zaten şu anki sezonumuzda, gerçek sezonumuzda Başakşehir'i bir Mert Günok kalecileri koruyor. Bir de Edin Visca iş yapıyor. Onlar olmasa bence Başakşehir çok fazla bir şey yapamaz. Crivelli de güzel tamam ama Crivelli sadece gol atıyor. Ona asist yapan kalmayacak Visca giderse.
Ki bence Visca da şu anda hak ettiği yerde değil. Şampiyonluk yaşamak istiyor adam. Bana göre böyle. Bu arada Zagoev forvet oynuyormuş. Ben bunu ilk defa fark ettim. Zagoev forvet oynuyormuş. Biz Bursaspor'dan kimi aldık ya? Bursa'dan biz kimseyi almadık sanırım arkadaşlar. Vallahi Bursa'dan kimseyi almadık biz. Evet arkadaşlar, Bursa'dan biz kimseyi almamışız. Şu anda öyle gözüküyor. Aynen, tam kadroları var. Kimseyi almadık biz Bursa'dan. Ama almazsak olmaz. Her takımdan bir oyuncu alma rebuild challenge'ımız sayılmaz. O yüzden Bursa'dan bir oyuncu transfer edeceğiz. Acaba kim? Sivok. Ee, başka kimi alabilirim? Sivok'u alabilirim arkadaşlar. Bilal Kısa ve Carpiera. Fatih ve Yüce. Bunlardan birini alsam bana işe yararlar. Dos alacağım ben ya. Dos yedeğim yok. Os var, dos yok. Olmuyor ama. Aynen, ben Fatih veya Yüce'yi alacağım. Hangisi daha gençse onları transfer edelim arkadaşlar. Bu arada ben konuşuyorum ama bir sıfır önde hala Bursaspor. Podolski ve Cenk'in yokluğunda bir sıfır öne geçmişler. Bize hava atıyorlar. Oo, iki sıfır yaptılar. <laughs> İlk yenilgimizi Rebuild'siz Bursa'dan alacağız sanırım. İkinci yarı başladığında Cenk veya Podolski'yi oyuna sokacağım. Bakalım hangisi daha fazla gol atmış. Cenk zaten oyundaymış. İki maçta iki gol bir asist yapmış Cenk Tosun. Yedeklerde yok ama. Bu arada bu adam da dört mevkide oynayabiliyormuş ya. Burayı mı sen geç oraya. Aynen. iki sıfırda bakalım iki ikiyi yakalayabileceğiz mi? Ben de sizin gibi şu anda merakla izliyorum.
Bu arada arkadaşlar videoyu iki saniyeliğine kesiyorum. Neden mi? Söyleyeyim. Arkadaşlar e, video için önerdiğiniz oyunları yorumlara yazarsanız çok sevinirim. O oyunlara bakarak birazcık geliştireyim kendime. Ondan sonra videosunu çekmeye başlayacağım. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, annem süpürge yapıyor. O yüzden ses geldiyse özür dilerim. Bu arada iki sıfır hala. Bizim Rebirth'siz Bursaspor iki sıfır önde diyecekken iki bir yaptı Dagev. Hadi be, bir tane gol atalım lütfen. Şampiyonluğu kaybedeceğiz Bursa'ya yenilirsek. Berabere kalsak da bizim için iyi şu anda. Oh be! Brahimi çok akıllıca bir gol attı. iki iki yaptık durumu. Bu arada oh be, üçü atamadık. Neredeyse atıyorduk. Hadi üç gelsin, Allah kahretmesin. Ve arkadaşlar iki iki bitti maçımız. Rebirth'siz Bursaspor bizi berabere kaldı bizimle. Gidelim. Bursaspor'dan da bir oyuncu aldık biz ya. Aldık diye hatırlıyorum. Bir yedeklerimize bakalım iyice. Bataşa'yı aldık arkadaşlar onlardan. En önemlisi Bataşa. Almışız zaten biz onlardan oyuncu. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadarlık olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki her takımdan bir oyuncu alma rebuild challenge'ımızda Zenit, Kasımpaşa, Kayseri ile oynayacağız. Hatta belki Celtic'le de oynarız. Uzun yaparsak. Beni izlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Ee, nerede oluyor? Bana göre sağ altta, size göre sol altta olabilir. O kırmızı butona, abone ol butonuna basarsanız beni çok sevindirirsiniz. Like atıp da abone olup da olursanız çok sevinirim. Ben çok uzattım. Hepinize bay bay.